Hortum delinde galiba.
Hortumu delindi.
Aha.
Ne yapacağız? Akıyor. Bir yerden değil, on yerden akıyor. Köyde marketteki birine sorduk, kahvehanenin oraya gidin tamirciler vardır dedi. Yani köyün muhtarı tamirden anlıyor dedi. Gittik ama <laughs> pek bir sonuç çıkmadı Enes.
Pek bir sonuç çıkmadı. Artı şimdi normalde çekiciyle gitmemiz lazım ama su kapağını kapattığımız zaman az akıyor. Kapağını açtığımız zaman çok akıtıyor. Su ekleye ekleye Kızılcahamam'a gideceğiz. Buradan çekici bulmamız da inanılmaz zormuş. Adam öyle dedi.
Bu arada sorunu tam olarak anlamadık ama
En iyisi. Ben anladım. Hortum var. İlk başta hortumdan kaçırıyor zannettim ama hortumun üstünden bir demir bir hortum daha geçiyor. Büyük bir ihtimal Devir Daim hort Devir Daim'in hortumu.
sürekli mola veriyoruz. <laughs> Şu an tek damla akıyor. Şimdi Enes kapağı açacak, bidonun kapağını. Şu an mesela arttı. Gördünüz. Her yerden akmaya başladı şu an. Evet, şu an sonunda sanayiye ulaştık. Enes ilgilenebilecek bir usta arıyor. Bizi bilgilendirir misiniz Enes Bey?
Aşkı bu sanayi işleri zor. Allah'tan bir tane abiye denk geldik. Abi biraz kırık ama olsun.
Ne yapıyor şu an?
Savaşıyoruz. Hortum termostat bozulmuş. Termostatı hortuma şey yapacağız. Usta beni çağırıyor. Al usta.
Selamlar herkese. Bu kadar karanlık bir havada bir <laughs> açılış yapmayı hiç hayal etmemiştik. Sabah saat dokuz gibi evden çıktık aslında. Çok güzel bir yere kamp için gittik ama oraya <laughs> gittiğimizde tam böyle şuraya mı çeksek buraya mı diye bakarken birden arabamızda bir sorun oldu. O yüzden kampa gelmek de bu saate kaldı. Saatlerdir uğraşıyoruz. Sabah evde sekizde falan yaptığımız kahvaltıyla duruyoruz. O yüzden.
Hemen bir hazırlık yapıp hemen bir karnımızı doyurup sonra devam.
Aynen.
El birliğiyle yakacağız bu sefer. Şeytan üçgeni.
O da orada yansın. Hava
Canım sen oradan şişleri versene. Ya da koy direkt sen buraya. Bana saplamadı.
<laughs> Bu da tahta.
Neler yaşadık ya bugün.
Gerçekten çok sinir bozucu.
Allah'tan Allah'tan ufak atlattık.
Yorulduk yani. Aynen.
Ama çok stresliydi gerçekten.
Bir de öyle ıssız bir yerde olması sıkıntı yani.
Usta nasıl tatlıydı ama?
<laughs> Gerçekten iyi bir insandı.
Tatlı kırıklardan.
O <laughs> denk gelmek iyi oldu. Biraz kırıktı evet. Tahmin ettiğimden uzun sürdü ama işi.
Canım sen de patlıcanları falan versen.
Olur.
Patlıcanlar da çok güzel gider.
<laughs> Dur biber de getireceğim. Birazcık da yeşil biber, o kadar. Ayrıca yemekte ister misin yeşil biber? Yoksa sadece içine yeterli mi?
Olabilir aslında.
O zaman iki tane daha getireyim.
Olabilir.
Oo, ateş bayağı güçlü.
Bunlar daha çözülmemiş.
Evet, neden öyle ki?
Çünkü
Saatlerdir arabada.
neden biliyor musun?
Neden? Hava.
O senin aldığın şey çantası vardı ya.
Çantaya koymadım ki.
Koymadın mı?
Çözülsün diye poşete koydum.
O zaman hava soğuk.
Evet. Ee, önce biraz şey doğrasaydın aşkım.
Ne?
Yağ.
Bir deneyelim bak.
Etler küçükse iki et, bir yağ.
Hem küçük hem şişe girmiyor.
Allah Allah. Tüh.
Kürdan şiş var mı?
Var. Aşko, şimdilik şunlarla bir başla. Gerekirse getireyim ben.
Aynen bunlara daha rahat giriyor.
Aşko çok güzel ya. Güzel oldular.
İyi kızardılar.
Güzel olmuş.
Aşko orman duman kapladı. İtfaiye gelebilir yakında.
Gerçekten niye o kadar oldu?
Hiçbir fikrim yok. Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Aşko yine döktürüyorsun ya.
Çok güzel bir köz salata oldu.
Bu da şimdiye kadarki en kötüsü oldu.
Senin başına gelen geldi başıma.
Benimki yağ gibi aktı.
<laughs> Ne?
Benimki yağ gibi aktı diyor. Evet, şimdi herkesin yaptığı o muzlu çikolatayı yapacağız.
İlk defa deniyoruz bu arada.
İlk defa deniyoruz.
Bize çok sempatik gelmiyordu ama bir arkadaşımız çok güzel olduğunu söyledi. O yüzden denemek istiyoruz.
Bu da açık. Çikolatalarımızı böyle böyle yerleştiriyoruz.
Sonra
Sonra yüz yirmi derece olan fırınımıza veriyoruz.
yüz yirmi derecede hiçbir şey pişmez.
Bu öyleymiş. Bu narin.
Muzlar da tam olmamış. <laughs> Sadece bunu bulabildim.
Biraz evet öyle bir derdimiz var. Muzlar olmamış.
Pişince iyi olur belki. Ateş bana çok zayıf geldi.
Bana da.
Sanki olmayacak.
Karıştırsana, içini kaynadı.
Aşkım erimiş komple.
Muzlar sert gibi ama sanki.
Muzlar biraz sert de. Aa bak bunlar hep erimiş. Odun ateşinde çay yapmadın.
Bunu muza atıldım birden unutmuşum. Hemen yapayım şunu, bir tadına bakalım mı?
Tamam üstüne. <laughs>
Hmm.
Al bakalım.
O senin. İlk önce sen.
Ama ilk sana vereceğim.
İlk önce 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 sen.
Sana vereceğim. Aşkım şurada iki dakika bir romantiklik yaptırmıyorsun.
<laughs> Tamam ver hadi.
Ama böyle olmaz bak.
Tamam ver hadi ver.
<laughs>
Tamam ver hadi. <laughs> Ver hadi ya.
Yerde diyordum. <laughs> Güzel mi?
Şeytan üçgenimizi yine yapıyoruz. Poşet kalmış.
<laughs>
<laughs>
Isınmış.
Ateşe dökeyim deme.
Ateş sakinleştirdikçe iyice mayıştım, <laughs> yorulduğumu daha çok hissediyorum.
Vallahi iyi yorulmuşuz ama.
Hemen uyuyalım bence.
Bence de biraz çay içelim, ondan sonra uyuyalım. Bir de satranç oynayalım ama.
<laughs>
Seni bir kez daha yenmek istiyorum.
Kaç tane atayım sence?
Altı yeter herhalde.
Bence beş de yeter gibi.
Sen nasıl dersen. Çay demlendi.
Hadi ben bardakları sen getir.
Taş kağıt makas.
<laughs> Hadi bakalım. Üçte biter.
Tekte.
Hayır, üçte biter. Kabul etmiyor.
O zaman tamam.
Bir, iki, üç.
Bir. İki sıfır.
<laughs> Tamam.
İki bir.
İki, bir. Ya! Geçmiş olsun bana. Küstüm. Yarım yarım yapalım da çabuk soğuyor. Tekrar şey yaparız, doldururuz.
Hı hı.
Oo, sıcak sıcak iyi gider şimdi.
Vallahi
Aslında hava da aydınlık ama güneş enerjisi neden düştü acaba? Yani şey gündüz ışık bence bayağı vardı.
bilmiyorum. Ona bir baktırmamız lazım.
Aa, bu sert.
Kale gider.
Şöyle.
Mat ediyorum.
Teşekkürler, tebrikler.
kırk yılda bir olacak bir şey herhalde.
Tebrikler canım.
Rica ederim.
Hep sen kazan çünkü ben seni tutuyorum.
O zaman karavanı sen hazırlıyorsun.
Hayır. <laughs> Öyle bir şey.
<laughs> Yenildin.
Öyle, koynar öyle bir şey konuşmadık.
Evet. Olmazsa olmazsa influencer ışıklarımız.
<laughs> Aynen. Bunlar çok güzel oluyor ama. Biz genelde bu açık uyuyoruz. Hem içeri böyle çok güzel loş oluyor. Hem de kendini daha mutlu hissediyorsun. Ama şu ortası şey olmadı.
Şurası mı?
Hı hı. Bir tane daha az o zaman. Ne, diğer yer yüksek ya.
Şöyle.
Ah, böyle güzel oldu.
Şöyle.
Aynen.
Okey.
Işığı kapat da bakalım nasıl oluyormuş. Bu arada enerjimiz bittiği için şöyle pille çalışan ekstra ışığımızı kullanıyoruz.
Enerjimizi hiç harcamadan bitirdik.
<laughs> Kendi kendine.
Böyle bir şey olamaz. Nasıl bittiyse onu Ankara'ya gidince bir denetleyeceğiz bakalım. üç, iki, bir.
<laughs> Olmadı.
Olmadı. Yapamadım.
Havalı bir kapatış olmadı. Böyle çok daha güzel oluyor.
Hadi sıra tulumlarda.
Onu aç o zaman. Süpersin.
Bu senin.
Öyle mi? Niye?
Bu en kalitelisi. <laughs>
<laughs> Teşekkürler aşkım. <laughs> Kırmızı severim.
Dandik olan da benim.
Hiç dandik değil. Eksi on sekiz derece neresi dandik?
Eski yani. Buna göre daha eski. Yaşanmışlık var. O zaman herkese iyi geceler.
Sabah görüşürüz.
Enerji.
Hadi bakalım. Ne oldu?
Oo, manzaram alev alev. Ben şimdi bir dışarıya hazırlayayım canım benim.
Tamam aşkım, kolay gelsin.
Sandalyeleri çıkartayım. Sandalyenin ayağı çıkmış, onu da takayım bari.
Aşkım, bu kamp bizim dumanla bir işimiz var. <laughs> Yine rüzgar bu tarafa oldu.
Aşkım dün gece de oturtturmadı. Tut o zaman çaydanlığı.
Sıcak mı?
Yok sıcak değildir daha.
Buz gibi. Dikkat et.
Allah.
Bize gelmesin ya.
Evet. Şimdi güzel. Bugün güzel uyuduk ama.
Gerçekten bayağı büyümüşüz.
Uykumuzu bayağı bir aldık.
İyi oldu ya, zaten haftanın yorgunluğu da çıkmış oluyor.
Aynen öyle.
Aşkım. Sağlıklı besleneceğiz diye aylardır sucuk yemiyorduk. Bugün ödül günü gibi olacak. <laughs>
Vallahi hak ettik o zaman.
Evet, bizim meşhur isli tava.
Süpersin. Yağımız.
<laughs> Yanına bazlama giderdi işte. <laughs> O zaman biz birer kahve içelim, sonra karavanı toplayalım. Hadi. Evet, güzel hediyelerimizi göster Enes'ciğim.
Biri bu. Biri bu ve biri de bu.
Kim hediye etti? Annemiz.
Bunları Emine'nin Atölyesi diye dolap hesabından takip edebilirsiniz. Satın alabilirsiniz. Annemin güzel emekleri.
<laughs> Bizim karavanımız için de bunları yaptı. Şimdi asacağız.
Evet, birini buraya mı assak?
Şöyle iki tane asalım diyorum oraya aşkım.
iki iki değil mi?
Hı hı.
Şöyle.
Küçük olan iki taneyi.
Normal iki iki. Ben normalde direkt ben bunu buraya asalım demiştim.
Ama ben onu çok kaba buldum orası için.
Bunu direkt buraya asalım demiştim ben. Büşra Hanım bunu beğenmedi. Böyle yaptı. Ama ben bunu beğendiğim için
Onu ben de çok beğendim de.
o yüzden bunu
Evet, güzel bir yer buldum Enes.
şuraya şu şekilde asalım diyorum.
Bence de orada çok tatlı oldu. Ruh kattı.
Bunları yorumlara belirtirsiniz.
<laughs> Yerini değiştiririz eğer. <laughs> Daha iyi bir önerisi olan olursa.
Aynen öyle.
Küt diye karavan başımıza düşer mi?
Ben arkadan kablo geçer diye korkuyorum. Arkadaşlar plan iptal.
<laughs> Plan iptal.
Ama biz yine asalım bunları.
Biz yine asalım. Sonra çift taraflı bantla sabitleyelim alt tarafından.
Aynen.
Şimdi asalım.
Şöyle.
Hı hı.
Şöyle güzel olur.
Çok tatlı oldu.
Biraz sağ yanlışlık oldu.
Şey işte onu çift taraflı bantla bence şey yapalım. İstediğimiz yöne çeviririz.
Şimdi sırada ne var biliyor musunuz? Fındık kırma yarışı.
Evet, <laughs> tabii kırılırsa önce bir kere denememiz lazım. O yöntemle kırılıyor mu?
İnternetten bir tane fındık kırma yöntemi gördüm. Onu şimdi koyarım bulabilirsem videoya.
<laughs>
Onu bir izleyin. Ondan sonra biz de onu deneyeceğiz.
Şimdi internet burada çekmediği için biz videoyu izleyemeden Enes'in hatırladığı kadarıyla yapacağız.
<laughs> Benim hatırladığım kadarıyla yapacağız.
Şimdi ihtiyacımız olan ilk şey pet şişe.
Bu herhalde. İnşallah. Bu sefer olacak gibi.
Bomba gibi.
Bir, iki, üç.
Oha.
Oha.
Ama böyle dağılırsa yenmez ki.
Oha.
Bomba gibi bir şey oldu bu.
Aynen böyle dağılmaması lazım.
Bir kere daha dene. <laughs> Şimdi özet geçiyorum arkadaşlar. Düzeneklerimizi hazırladık. Fındığı alacağız, kıracağız. Bu bardaklara dolduracağız. Bir tane benim, bir tane Enes'in var. Kimin daha çok sağlam çıkarsa.
Hadi şimdi şöyle yap.
Attın mı içine?
Attım. Bir.
Tamam.
Elini çek. İşte olsun. Bir, iki, üç.
Aha, bir, iki, altı,
<laughs>
on iki,
Oo, sen yedin, benimki daha beş oldu.
on üç, on beş.
<laughs> Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Bu içinde kırılmış. Şu kırılmış biri sayıyorum, içinde kırılmış.
İçin
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Senin kaçtı?
az kalsın yeniyormuşum ha.
Kaç?
on iki.
Ben kazandım. Arkadaşlar kontrolsüz güç güç değildir. Yavaş yavaş atıyoruz.
<laughs> Ama bu fındıklar biraz bozuk gibi sanki.
Ayrıca
Evet arkadaşlar, sıra kokoreçte.
hadi bakalım.
Bunu normalde gece yiyecektik. Bilirsiniz kokoreç gece yenilen bir yemek tarzıdır daha doğrusu. Ama dün gece o kadar yorulmuşuz ki direktmen bayıldık. O yüzden bu zevki de burada yaşamak istedik. Bunu yiyip devamına o zaman bakacağız. Ben ateş yakamıyorum. Onu çok fazla çekme istersen.
Yakıyorsun ama her seferinde.
<laughs> Yakıyorum da güzel yakamıyorum.
Ama zamanla iyice gelişecek aşkım.
O yüzden pürmüz almaya karar verdim. Normalde pürmüze karşıydım. Sırf bu YouTube için pürmüz almaya daha bir yatkınım.
Görüntü çok güzel çıkıyor var ya.
Burada kırdığımız fındıklardan yararlanacağız. Evet, kokoreçlerimiz.
Doğrama işlemine geçti. <laughs> Biraz zorlanıyor sanırım. Biraz zormuş.
Az ekipmanla zor.
Evet. Biraz daha çok yağlı olduğu için yağlar eridikçe ateş çıktı. Hafiften yandı gibi. Bence tadı güzel olacak. Burada ben ekmekleri kızartmaya devam ediyorum. Ekmeği de bırakmıştık ama beyaz ekmeği şimdi kokoreç için bir kerelik <laughs> araya sokacağız.
Kimyon yok değil mi?
Yok. Güzel tuzlu acı. Canım, canım, canım tuzsuz olmasın. Pul biberi bol olsun canım. Acı severim. Çok az atıyorsun aşkım.
Kötü değil.
Kokoreç tadı var. <laughs> Bence güzel.
Kokoreç o kadar güzel olmadı.
<laughs> Gel kameraya veda edelim.
Hadi bakalım. Bu yıkar mı?
Durdu. Onu da koy, kaldırırız.
Gidecek gibi. Arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna geldik. Öncelikle bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biraz aksiyonla başladı bizim için bu kamp. Ama güzeldi. Sonra bugün çok keyif aldık.
Bence de güzeldi.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Çok keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz <laughs> yorumlarda buluşalım. Eleştiriniz varsa onları da yorumlarda bize belirtirseniz dikkate alacağız. Çok teşekkür ederiz.
Esen kalın.